Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar O S M'de arkadaşlar e, offside nedir arkadaşlar, ne zaman kullanılır arkadaşlar, hemen onu anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle e, siz çok güçlü takımsınız ve rakibiniz arkadaşlar çok güçsüz bir takım. Mesela hani bir kontra çıkan bir takım, uzun top çıkan bir takım arkadaşlar. Mesela diyelim ki sizin takım Galatasaray, rakip takım ise Çaykur Rizespor. Tamam arkadaşlar, siz hücum çıkıyorsunuz. Rakip ise arkadaşlar kontra atak ya da uzun top çıkıyor. Bunu arkadaşlar bilgini size göndererek arkadaşlar rakibinizin hangi, hangi taktiği kullandığını görebilirsiniz. Mesela arkadaşlar şöyle bilgini tıklayıp arkadaşlar buradan raporu görüyor, gördüğünüz arkadaşlar ve taktikler kısmında mesela diyelim burada pas, arkadaşlar burada pas oyun yazıyor ya. Burada eğer arkadaşlar kontra atak ya da uzun top yazsaydı arkadaşlar biz burada hücum oynadığımız hücum oynadığımız için arkadaşlar burada hücum oynadığımız için arkadaşlar burada biz arkadaşlar hani rakip takım kontra atak ya da uzun top oynadığı için arkadaşlar biz burada e, offside olanı evet yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü biz hücum yaparken arkadaşlar rakip ise kontra atak ya da uzun top oynarsa arkadaşlar biz hücum yaparken yani hep savunma aralarına arkadaşlar topları atacak havadan havadan arkadaşlar top atacaklar arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar eğer biraz bunu önlemek için, yani golleri önlemek için arkadaşlar offside zone arkadaşlar evet yapıp offside zone'ı açıp offside zone'ı açıyoruz arkadaşlar ve rakibe gol şansı tanımıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten yararlı taktik oldu. Yani işe yarıyor taktik arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup video like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.